Burası da ne böyle? Raflar toz içinde. Bu fotoğraflardakiler de kim? Hiç kimse bana bu odadan söz etmedi. Sanki gizlenmiş bir sır gibi. Bu eski bir sandık. İçinde ne olabilir ki? Vay canına. Bu da ne böyle? Dedem bunu neden saklamış ki? İnanamıyorum. Bu şey gerçekten bir zaman makinesi mi? Üstünde notlar var. Zamanda yolculuk denemesi yazıyor üzerinde dedem. Sen ne yapmışsın böyle? Işıklar yanıyor. Makine çalışıyor ama nasıl? Neler oluyor? Belki de dokunmamalıydım. Ama artık çok geç sanırım. Artık ben de onlardan biriyim. Korkuyorum belki ama kaçmayacağım. Onlarla omuz omuza bu vatan için kanımın son damlasına kadar savaşacağım.
Askerlerim, düşman çıkarma yapıyor. Arıburnu'na yöneliyorlar. Biz geri çekilmeyeceğiz. Ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum. Evlat, vatan için ölmek insanı ölümsüz kılar. Unutma bunu.
Komutanım, buradaki herkes gözünü kırpmadan savaşıyor. Sizinle yan yana olmak hayatımın en büyük gururu. İman varsa korku yok. Yan yanaysak her zorluk aşılır.
Siperin içinde nefes almak zor ama biz buradayız, yan yanayız.
Her adımda içimde bir korku ama o korkunun içinde bir umut da var. Geriye dönmemek için değil, ileri gitmek için buradayım. Cesaret işte bu. Buradan ayrılıyorum belki ama kalbim burada kaldı. Bu toprakları savunanları gördüm. Onların cesareti artık benim de içimde yaşıyor. Bu vatan kolay kazanılmadı. Her karışı bir kahramanın alın teriyle sulandı. Artık biliyorum. Biz gençler bu emanete sahip çıkmalıyız.